İyi akşamlar dostlar. 22 Aralık 2023 13.14'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret AŞ'nin ihale süreci sonucu olarak da bir haber geldi arkadaşlar. Peki bakalım haber nedir ne değildir hep beraber bir kontrol edelim. İhale sonucunun bildirimi diye karşımıza çıktı. Peki buradan baktığımız zaman arkadaşlar. Şimdi TİH Genel Müdürlüğü şirket olarak karşımıza çıkıyor. İhale bedeli 341 milyon 992 bin 234 TL. İhale bedelinden ortaklık başına düşen kısım %99 arkadaşlar Europower'a kalacak anladığımız kadarıyla. Daha doğrusu %99 arkadaşlar Europower'a ve GESAN'a kalacak gibi gözüküyor. Şimdi haber okuyalım. 29 Kasım 2023 tarihindeki arkadaşlar Europower ve GESAN'la ilgili ortak bir iş ortaklığının TİH Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen kaçmış 154 kV'lık Trabzon GİS yenileme DOKAP yapım işi konulu ihaleye katıldı ve en avantajlı teklif vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti. Türkiye Elektrik İletişim AŞ İhale Komisyonu iş ortaklığımızda işin uhdemize kaldığına dair kesinleşme kararı geldi diyor arkadaşlar. İşin baz bedeli 341 milyon 992 bin 234 Türk Lirası olarak karşımıza çıktı. Sadece bundan sonra arkadaşlar süreçte bir imza sözleşme imzalanacak. İnşallah iş biter ondan sonra. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.